Bunlar işte bu kadar hassas meseleler. İşte sen şeytanın adımını takip ediyorsun işte. Dinin hükmünü yapmamakla sen şeytanın adımını takip ediyorsun. İnandığın değeri yaşamaman, ne kadarını yaşamıyorsan, bil ki işte o kadar şeytan takip ediyorsun. Kısacası. Ne kadarını yaşamıyorsan, ne kadarına efendim yaşamayıp sahip çıkamıyorsan, bil ki işte o kadar şeytanı sen takip ediyorsun. Yani şu zamanda şeytan aleyhillaneyi takip etmeyen, şu ayeti ihlal etmeyen hiç kimse yok şu an yeryüzünde. Emri yerine getirmiyor. Tam tersini yapıyor. Şeytanın adımlarını takip ediyor herkes. Herkes takip halinde. O kadar vahim bir durum yani. Herkes bir şekilde takip halinde. Anladık mı? Onun için bu tarz ayetler öyle üstünkörü okuyup hemen geçirecek ayetler değil. Kafa yoracaksınız. Düşüneceksiniz. Gençler, benden size vasiyettir bakın. Allah katında gerçekten değer kazanmak istiyorsanız, imani anlamda kuvvet kazanmak istiyorsanız, Müslüman bilincini, idrakını kazanmak istiyorsanız, Kur'an-ı Azimüşşan'ın ayetlerini okuduğunuz zaman mutlaka ama mutlaka düşünerek okuyun. Düşünmeden okumayın. Kafa yorun. Bizler emin olun, bunlar unutulmuş sünnettir zaten. Kaldı ki Kur'an zaten böyle okunması gereken bir kitap. Bizler naçizane Kur'an-ı Kerim'i böyle okuyoruz. Resulullah'ın o vasiyetini yerine getiriyoruz. Kaldı ki Resulullah'ın bunu yapmayanlara zaten bedduası var. Mesela Kulillahümme malikel mülk ayetleri var ya, tesbihatlarda okuyoruz. Bakın bütün tefsirlere bakabilirsiniz. Hazreti Ayşe annemiz diyor ki bir gün diyor uyandım diyor gece. Resulullah'ı diyor yanımda bulamadım. Elimle diyor yoklamaya başladım diyor. Ve diyor onun diyor karanlık yani. Bulamıyor. Böyle yoklayarak gidiyor. Onu diyor secdede diyor hıçkırırken, hüngür hüngür diyor ağlarken diyor buldum. Bekledim diyor namazını kılmasını. Kıldıktan sonra dedim ki diyor ya Resulallah seni böyle ağlatan nedir? Diyor ki ey Ayşe bana diyor bugün diyor bir ayet indirildi. Bu ayetleri okuyor ve peşinden şunu söylüyor. Diyor ki bu ayetleri diyor okuyup da birebir metni söylüyorum. Bu ayetleri diyor okuyup da üzerinde diyor düşünmeyene, tefekkür etmeyene Allah lanet etsin. Ümmeti bakın bizler yıllardır uyarıyoruz. Kur'an göz gezdirilerek okunacak bir kitap değildir. Günde bir ayet oku. Bak bir ayet oku.
Ama düşünerek oku. Tefekkür ederek oku. Yoksa işte okur geçersin. Şurandan girer, şurandan çıkar hesabına döner bu iş. Düşüneceksiniz. Bizler bakın bir ayetin, bırakın bir ayeti, yeri geliyor bir tek kelimenin manası üzerinde saatlerce tefekkür ediyoruz. Bak saatlerce tefekkür ediyoruz. Bereketi Kur'an'ın buradadır gençler. Kur'an'ın bereketini, feyzini, nurunu, sırrını öğrenmek isteyen kişi Kur'an'ı böyle okuyacak. Kur'an'ı böyle okumayan hiç kimseye Kur'an'ın feyzi de ulaşmaz, bereketi de ulaşmaz, nuru da ulaşmaz, sırrı hele hiç ulaşmaz. Kendini kandırırsın. Okuduğunu anlamıyor ki adam, ne yaşasın? İnsan okuduğunu anlayacak. Anladığının üzerinde tefekkür edecek, özümseyecek ki yaşayabilsin. Yaşarken zorluk çekmesin. Ama Ramazan'dan Ramazan'a bak okuyup geçiyoruz. Ne olduğunu bile bilmiyorlar çoğusu. Doğru mu? İyi ihtimalle mealine bakıyor geçiyor bu sefer. Mealini de aynı hızda okuyor. Hızlıca okuyor geçiyor. Düşüneceksin. Ne demek? Bak yıllardır burada Kur'an okutuyorum ben. Meal okutuyorum size. Dikkat ediyorsanız hep aynı şeyi yapıyorum. Okuturken değil mi? İlgili önemli ayetlerin geçtiği yerde dur diyorum. Bak böyle vurgular yapıyorum. Sebebi bu. Bu şekilde meal okurken ayetlerin her birini böyle düşünerek, sorgulayarak okumayı bilesiniz, öğrenesiniz diye bunu yapıyoruz. Bak okudu geçti, dur dememiş olsam, o soruyu sormamış olsam hiçbiriniz algılayamadı o ayeti. Şeytanın adımlarını takip ederler, o kötülüğü emreder. Sıradan anladınız. Hiç tahmin edebiliyor muydunuz? Şu an yeryüzünde herkesin şeytanın adımını takip edip ettiği gerçeğini hiç düşünebildiniz mi? Böyle bir gerçek saklı bak o ayetin içinde işte. Onun için işte Allah-u Teala bak durmadan vurguluyor. Allah diyor çok diyor şefkatlidir, merhametlidir. İnananlara daha çok işte bak şefkati ve merhameti olmamış olsa, bunların hemen karşılığını verecek olsa, bu zulümleri yani, sonuçta zulüm işliyorsun. Bak bunun karşılığını size verecek olsa, yeryüzünde insan kalmaz ya. Canlı kalmaz. Onun için düşüneceğiz, idrak edeceğiz. Bunlar çok önemli şeyler. Bu unutulmuş sünneti ihya etmeniz lazım. Nefislerinizde ihya edin. Nefislerinizde ihya ettikten sonra etrafınıza, insanlara aynı şekilde anlatın bunun unutulmuş bir sünnet olduğunu.